Evet. Datça'ya gitmek üzere yola çıkıyoruz. Hava çok güzel. Ramazandan sonra ilk yolculuğumuz olacak. Gerçi yarın yurdun birçok yerinde yağmur gösteriyor ama biz yarını muhtemelen Datça'da geçireceğiz. O yüzden sıkıntı yok diye düşünüyorum. Shell'e geldik. Ee, bir küçük kahve içeceğiz. Ondan sonra da devam edeceğiz. İçer misin? Başka? Türk kahvesi. İki su, iki tane de orta kahve. Shell ana baba günü yine. Tatilciler çıkmışlar yola. Her taraf insan kaynıyor. Gerçi çok görmemek lazım. Yine bir sabah uyandık. Hava otuz derece. Yaz gelmiş. Biz anlamamışız bunca zaman. Tabii bu kadar sıcak olunca da motora binmek değil de motora binmek için hazırlık yapmak ölüm geliyor. Allah'tan hareket edince doğal klima var da biraz olsun serinliyoruz. Neyse. Shell'deki moladan sonra çıktık yola. Buradan muhtemelen Çine'ye kadar durmayız.
Çine'ye geldik dostlar. Üniversiteye kadar olan hayatımın büyük bölümü burada geçti. Sol tarafımızda Çine'nin en eski tarihi yapılarından İtalyan Köprüsü var. Hemen yanındaki ilkokulda tadilat nedeniyle yarım dönem okumuştum. O zamanlar bu çaydan su akardı, balık bile olurdu. Teneffüslerde bahçeden kaçıp bu çayın içinde oynardık. Çine'yi meşhur eden şey Çine köftesi. Biz küçükken de vardı. Bildiğin tükrük köftesi. Ama doksan sekiz iki bin arasıydı sanırım duyulmaya başlandı. Tatil beldelerinin yolu üstünde olması sebebiyle kulaktan kulağa yayıldı. Gerçi benim için çok bir numarası yok. Bolca yağ. Ben daha çok yanındaki balon ekmekle piyaz için yiyorum. Ama insanlar seviyorlar. Yemeği de, Çine'de köfte yedim demeyi de. Ama Çine'nin asıl ünü topçam veya Çinelilerin deyimiyle mad- madran suyu. Eskiden cam şişeyle otobüslerde verilirdi. Çine'nin mahallelerinde birçok yerde hayrat şeklinde bu suyu bedavaya dolduracağınız çeşmeler var.
Kapari ahşap evleri, ova bükümde, yol kenarında gayet güzel bir tesis. Park alanı problemi yok. İçinde ağaç evler ve yan tarafta da bir tane apart binadan oluşuyor. Ağaç evleri gezdireceğim şimdi. Hemen girişte küçük bir verandası var. Giriş bölümünde mutfağı, oturma grubu, televizyonu.
İnsana saunaya gelmiş izlenimi veriyor. Her tarafın ağaç olması. Yatma bölümü üst katta. Üst katta çift kişilik bir yatak var. Gayet güzel, şirin. Tam tatil yapılacak yer. Tavsiye ederim.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.